Bir zamanlar şirin ve çiçeklerle bezeli bir mahallede çalışkan Emir adında küçük bir çocuk yaşarmış. Emir, dedesinden öğrendiği bahçecilik sırları sayesinde komşuluk bahçesinde harikalar yaratır, yetiştirdiği rengarenk sebzeler ve meyvelerle herkesin hayranlığını kazanırdı. Özellikle de her tohumu özenle eker, en gür fideleri o büyütürdü. Bir gün bahçeye yeni taşınan minik Defne de katılmış, ilk kez kendi küçük fidesini dikmek için hevesle toprağın başına geçmişti. Ama minik elleri toprağa bulaşmaktan çekiniyor, ne yapacağını bilemiyordu. Emir ilk başta kendi ustalığına bakıp içinden ne kadar da kolay halbuki diye düşünür gibi oldu. Ancak Defne'nin umutsuz yüzünü ve gözlerindeki minik endişeyi görünce kalbi yumuşadı. Kendi mükemmel sebzelerinden vazgeçip Defne'nin yanına gitti. "Nasıl yapılacağını biliyorum, gel sana yardım edeyim mi?" diye sordu gülümseyerek. Beraberce fidanı usulca toprağa yerleştirdiler ve ilk suyunu verdiler. O gün en güzel bahçeyi yapmaktan çok daha değerli bir şeyin tevazu ile bilgisini paylaşmak ve başkasına destek olmak olduğunu öğrendi. Gönlü Defne'nin sevinciyle ve yardım etmenin getirdiği huzurla dolup taştı.